Merhaba, hayatını ve mekanını yönetmeye hazır mısın? Şimdi sizinle başlayacağımız bu eğitimle I C F, International Coaching Federation onaylı otuz saatlik bir yolculuğa çıkacağız. Bu eğitimle birlikte hayatımızın merkezine kendimizi nasıl konumlandıracağız bunu öğreneceğiz. Netleşiyor olmak, yaşam çemberinin her alanında ne yaşamak istediğimizi biliyor olmak demektir. Peki neler yaşamak istediğimizi hep söylesek de neden hayatlarımızda bir türlü yaşanmıyor? İnsanoğlu bu dünyaya geldikten sonra hem ailesinin, hem çevresinin, hem okul hayatının ve iş hayatının ona yükledikleri ve beklentileriyle birlikte yoğruluyor. Aslında diğer yanımızda bizim doğumumuzla birlikte getirdiğimiz, kendimizde beğendiğimiz, beğenmediğimiz yönlerimiz, bizi diğer insanlardan ayıran yeteneklerimiz, bizi biz yapan ve bize özel olan her ne varsa bunun farkındalığı çok önemlidir. Benim değerlerim, benim aynı zamanda bu hayatta yapmak istediklerimi bırakmadan devam edebileceğim yolculuğumun yakıtlarıdır. İşte bir insan kendi değerlerini bilirse, kendi yeteneklerini tamamıyla farkındalığına varırsa ve yapmak istediklerini hem değerleri hem yetenekleri çerçevesinde değerlendirip kendi performansını yönetebilirse başarının gelmemesine imkan yok. Mekanlarımız çok değerlidir. Mekanlarımız aynı zamanda bizim yaşadığımız, bu hayata nasıl baktığımız ve bununla ilgili bütün duygu ve düşüncelerimizi kodladığımız alanlardır. İster çalışma alanımız olsun, ister ev alanımız olsun. Duvarlar, dolaplar, koltuğun yönü, masamızın yönü, bütün bunların hepsi bu hayatta yaşadığımız olaylarla birleşmektedir. Çok güzel bir yolculuktur. İnsan mekanı çözerken mekan da insanı çözmektedir. Biz yerin yönlerini bilmesek bile o mekanlara, o yönlerini özümüzdeki inançlarımızı kodlarız. İşte mekanın bilgeliği dediğimiz ya da mekanın gücünü keşfetmek dediğimiz yolculuk da budur.
Hayatımızın merkezine kendimizi konumlandırmak ne kadar değerli bir şey. Bu dünyada bizi biz yapan özelliklerimiz nelerdir? Yapmak istediklerimiz nelerdir? Peki bu plan program içerisinde bizi sürekli sabote eden nelerdir? Her şeye rağmen yapmak istediklerinizi hayatınızda kalıcı yaşanır kılmak istiyorsanız bu eğitimi kaçırmayın. Hem mekanları inceleyeceğiz. Bu mekanların doğru yönlerine yaşamak istediklerimizi yaşanmış haliyle kurgulayacağız. Bir şekilde mekana çapalama yapacağız. Hem kendimizi analiz edeceğiz, kendimizin değerlerini, sevdiğimiz yönleri, sevmediğimiz yönleri, koçluğun temel bilgi ve becerilerini, transaksiyonel analizle ego benlik durumlarımızı, bizim sabote eden ne varsa bunları öğreneceğiz. Bir insan yola çıktığında elindeki malzemeleri bilirse ve hangi tarz engellerle karşılaşacağını da öngörebilirse onu yolundan çevirmek çok zordur. Yaşamak istediklerimizi yaşanır kılmak zaten bu dünya senaryosundaki en büyük rolümüz. Gittiğimizde bırakmak istediklerimiz neyse gelin yaşa, zamana, durumumuza, koşullarımıza bakmadan bunun oluşması için yola çıkalım.